Toparlanın arkadaşlar, A yüz bire gidiyoruz. on yedi Ekim iki bin yirmi dört Perşembe'nin kataloğu, geniş kataloğu geldi arkadaşlar. Hemen detaylı şekilde birlikte bakalım. İlk önce Kırtasiye T V'ye beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Toplu sayfamıza katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. APEC Maxi Scooter'ın bilgilerini karta bırakıyorum. Videonun başına söylüyorum arkadaşlar. Ürün şahane, ona bir bakın. Toshiba elli sekiz inç televizyonumuz var. on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. High Level elli beş inç tekrar geliyor arkadaşlar. on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. High Level kırk üç inç yedi bin dokuz yüz doksan dokuz. otuz iki inç High Level dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Philips kırk inç televizyon ise arkadaşlar on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Pofu Sando tekli katlanır yataklı koltuk beş bin iki yüz elli lira. Piranha kulak içi Bluetooth kulaklık iki yüz yetmiş dokuz. Piranha şarj kablosu ise doksan dokuz lira arkadaşlar. S E K A yüz bir birlikteliği on yedi Ekim'de de devam ediyor. Mekanik silindirik termosifon dört bin dokuz yüz doksan dokuz. No Frost buzdolabı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Hyundai su arıtma cihazı iki bin dört yüz doksan dokuz. Termostatlı yuvarlak fırın, kimilerine göre davul fırın, kimilerine göre yuvarlak fırın arkadaşlar bin üç yüz doksan dokuz. Çelik kettle'ımız var. Izgara ve tost makinesi var. Waffle makinesi var. Arzum epilasyon aleti, Aprilia erkek bakım seti, Phantom'un dik süpürgesi var arkadaşlar. Ve English Home'un ürünleri standart mikser, sütlü Türk kahve makinesi, Inox çay makinesi geliyor arkadaşlar. on yedi Ekim iki bin yirmi dörtte A yüz birde. Ve mutfak ürünlerine bakalım. Yeniden ürün yağmuruna devam etmiş A yüz bir. Saklama kapları, C C'ler değişik değişik gelecek arkadaşlar. Bu ürünler Lav'ın ürünleri. Altın reçelliğimiz güzel fiyat. Şirin arkadaşlar. Emaye çaydanlık takımımız var. Emaye pişir sakla tencere kabımız. Emaye sos tavası ve saklama kabı var arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimal set gibi görünüyor ama set değil, ayrı ayrı satılabiliyor arkadaşlar. İhtiyacınız varsa bu ürünleri kaçırmayın. Tava seti English Home'un sekiz yüz kırk dokuz lira. Cam kulplu bardak yetmiş beş lira arkadaşlar. Sızdırmaz cam yağlığımız gelecek. Kek kalıbı ve fırın tepsisi çeşitleri ise adet bakımından büyük ihtimal adet adet satılıyor arkadaşlar. Bunlar tanesi yüz yetmiş dokuz lira. Belirtmemiş ama büyük ihtimal arkadaşlar öyle olacak. Yanlışımız varsa şimdiden özür dilerim. Silikon tabanlı buzluğumuz her hafta yine bu hafta gelecek arkadaşlar. Ona da bakın, ihtiyacı doğrultusunda alın. Lisanslı matara gelecek.
Desenli tepsimiz var. Saklama kabı var No Frost'lar için arkadaşlar. Paşa Bahçe'nin kaseleri ve espresso fincanı var. Onlar da güzel bir ürüne benziyor. Silikon servis altılı setimiz adedi iki yüz yetmiş dokuz liraymış arkadaşlar. Ve No Frost saklama kabı, onunla bakabilirsiniz. Renkli saklama kabı altılı ise fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Battaniye çift kişilik ve tek kişilik olmak üzere tekrar bizimle olacak. Kurulama bezi geliyor. Nakışlı mutfak peçetesi, yorgan var. Çift kişilik ve tek kişilik arkadaşlar. Malum kış geldi. İhtiyacınız varsa on yedi Ekim Perşembe günü aldın aldın diyerek bu ürünleri A yüz birden alın arkadaşlar. Pamuklu T V battaniyesi, şu ibareye bayılıyorum. T V battaniyesi. Ha, sanki başka bir yere kullanamıyoruz gibi. Ha, olsun, girişimciliği seviyoruz arkadaşlar. Şemsiye geliyor yüz yetmiş dokuz lira. Askı var, altılı satılacak arkadaşlar. Çantalı vakumlu hurcumuz gelecek. Barbie oyuncak elli altmış beşinci yıl özel serisi geliyor iki yüz elli dokuz lira. Diğer oyuncaklara da buradan bakabilirsiniz. Çöp kovasını unutmuşum. seksen beş lira arkadaşlar. Abur cuburlara geldik. Olmazsa olmazımız. Harca harca bitmez diyoruz. Salatalık turşusu alıyoruz arkadaşlar. kırk dokuz lira. Baldo pirincimiz var yüz elli dokuz. Donuk ürünlere bakalım. Piliç nugget, tavuk dönerli dürüm ve süper fresh dondurulmuş patates geliyor. Doktor Oetker pirinç unu ve çikolatalı kruvasan on yedi Ekim'de A yüz bir'de. Tarabya yarım yağlı dilimli toz peyniri, Sultan dana kangal sucuk, Sek milkshake geliyor arkadaşlar. Sütaş şişesi ayran olacak on, on liraymış arkadaşlar ayran. Bahçıvan krem peyniri de ekleyelim. Drop karpuz çilek aromalı ürüne geçelim arkadaşlar. yirmi liraymış. Kapı gelecek. Her zaman olduğu gibi çerez sos cipsimiz mevcut. Kuşburnu marmelatı, Nesquik, Nestle'nin Maxi tahıl gevreği geliyor arkadaşlar. Ürünler şahane. Devam ediyoruz. Bebek bezlerine bakın. seksen iki, elli sekiz ve kırk altı adetlik ürünlerin paketi iki yüz seksen yedi lira. Sinoz'un ürünleri var. Bal kabağı, jel peeling, ışıltı verici aydınlatıcı tonik. Onlara bakabilirsiniz. Morfose, saç spreyi ve fön sütü varmış arkadaşlar. Bioplast'ın saç şekillendirici, saç kremi ve saç kremi geliyor. Çiçeğim sıvı deterjan üç litre yüz dokuz lira arkadaşlar. Onlara da ihtiyacınız doğrultusunda almanıza fayda var. Ülker A yüz bir'de diyoruz.
Ülker Halley geliyor. Dankekimiz var. Laviva gofret. Ülker karamino çeşitleri. Ülker bademle krokanlı sütlü çikolata. Saklıköy olmazsa olmazımız bizim Ülker campare fındıklı bisküvi. Albeni geliyor arkadaşlar tekrardan. Hanım eller mahlepli kurabiye on yedi Ekim'de A yüz bir'de. Eticin üçlü pakette geliyor. Çilek jöleliymiş arkadaşlar bu. Eticinin her zaman portakal jöleli olması lazım. Çilek jöleliye ihtiyaç yok. Ama olsun. Nesquik Cornflakes çikolata geliyor. Aldiva sade petibör bisküvi. Yeniden kremalı kakaolu bisküvisi var Aldiva'nın. Haribo marshmallow geliyor. Dino şeker. Cino Hindistan cevizi çikolatalı kaplamalı gofret geliyor arkadaşlar. Ürünler şahane. on yedi Ekim iki bin yirmi dörtte A yüz bir'deyiz. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza görüşmek üzere arkadaşlar.